Tarlası mı lan burası arakçı başı? Bahtiyar oğlum, onun derdi başka. Gönül çamurluk ister. Yoksa kahve falan bahane.
Abi bu karabancar karanlıkta gözükmez ki. Gecenin bir yarısı böğrüme bıçağı sokuverirse.
E, hayati bir tehlike mevzu bahis Medet Bey. E, bu parayı nereden bulacak çocuk canını kurtarmak için ha?
Çoban rüyasında koyun görür. Bu mevzunun merhemi bende değil. Acilen bunu fırıncı babaya iletmek lazım.
Ya sen Firinci Baba'ya iletirsin, o yetişene kadar benim tabutumun başında Fatiha'yı okurlar ya. Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Geceleri baykuş gibi dolanmazsa gündüz gözüyle Tokatlı Bahtiyar'ın tokadı ona yıldızları okutur ama.
Eh, yıldızları okuturmuş. <laughs> Celal'in elinde senin yıldız haritan var be. Eh, peşinde her dakika peşinde. Eh, ben senin yerinde olsam var ya, tuvalete bile gitmezdim oğlum. Ah.
Yedirtmeyin lan bana bağlar başınızı. Ben fırıncı babaya inceden akıtırım mevzuyu.
Medet abi, ben bu gece burada kalabilir miyim abi?